Arkadaşlarımız kitapların tamamından sorumlular. Yani burada şu ünite mi bu ünite mi filan, kitabın şu yarısı mı bu yarısı mı gibi bir ihtilaf, böyle bir tartışmalı bir durum söz konusu değil. Kitapların tamamından sorumlusunuz. Ama liseye gelelim. Açık Öğretim Lisesi'ne. Arkadaşlar, Açık Öğretim Lisesi ders kitapları da bakın bu sayfada mevcut. A-Okul'dan buraya geldik, bu sayfaya geldik. A-Okul Gov.tr adresinden. Bu değişeni değişmeyeni, yani daha doğrusu öyle bir şey yok artık. Değişmiş halleriyle her şeyiyle burada. Bu yıl bu kitaplardan sorumlusunuz. Mesela yeni kaydolan, açık liseye yeni kaydolan bir arkadaşımız biyoloji için açıyor arkadaşlar ve burada 9. sınıf ders kitabı karşısına çıkıyor. Bu kitap arkadaşlar bu yıl değişmedi. Ne zaman değişti? Geçen yıl değişti. Ve dolayısıyla arkadaşlar değişmiş hali zaten burada mevcut. Ama 1 ve 2. dönemler için durum böyleyken 3. dönem için, daha doğrusu 3 ve 4. dönem için 10. sınıf ders kitapları var. Ve bakın bu 10. sınıf ders kitapları bu yıl değişti arkadaşlar. Zaten biz de bu nedenle uygulamada 3 ve 4. dönemin konularını güncellemeye başladık arkadaşlar. E peki 1, 2, 3, 4 değişti de 8 dönem devam eden herhangi bir ders. Mesela din kültürü ve ahlak bilgisi. 1, 2, pardon 1, 2 zaten değişti. 3, 4 bu yıl değişti. Peki 5, 6, 7 ve 8. sınıfın kitapları arkadaşlar bu yıl onlarda herhangi bir değişiklik yok. Yani geçen yılla aynı kitaplar halen geçerli. Mesela 5 için bu kitap geçen yılda bir önceki yılda geçerliydi. Bu yılda geçerli. Ama bir sene sonra yani 2026'da 5 ve 6. dönemlerin yani 11. sınıfların kitapları da değişecek. Ve o zaman arkadaşlar burada farklı kitapları göreceğiz. Şimdilik dönemi 5, 6, 7 ve 8 olan arkadaşlarımız için sorun yok, sıkıntı yok. Onlar tam gaz ellerindeki kitaplarla devam edecekler. Ve biz de arkadaşlar ne yaptık? Ha bu arada hocam kitabın neresinden sorumluyum diyen arkadaşlarımız için bakın arkadaşlar kitabın neresinden sorumlu olduğunuzu zaten bu sitede görüyorsunuz. Biyoloji 1 için açıyorum ve buradaki notu görüyorsunuz. Diyor ki 9. sınıf ders kitabının 79. sayfaya kadar 79 dahil temalarından sorumludur diyor. Ve biz de zaten ne yaptık arkadaşlar bakın. Biz derken kimden bahsediyorum? Açık tercih uygulamasından arkadaşlar. Açık tercih uygulamasında biz de ne yaptık? Buraya konu özetlerini, konu başlıklarını ve hatta birçok dersten konu testini de koyduk. Konu başlıklarını